Video oyunlarını değiştirme ve dönüştürme sanatı olan modlama, oyun dünyasını yeniden şekillendiren bir olgu. Oyuncuları yaratıcı olmaları, favori oyunlarına yeni içerikler, özellikler ve deneyimler katmaları için güçlendiriyor. Küçük değişikliklerden tamamen yenilemelere kadar modlar oyunlara yeni bir soluk getiriyor. Genellikle ömürlerini uzatıyor ve tutkulu topluluklar oluşturuyor. Grand Theft Auto Vice'te özenle hazırlanmış bir Millennium Falcon ile Los Santos'un semalarında süzüldüğünüzü veya Fallout 4'ün kıyamet sonrası çorak arazisinde zombi ordularıyla savaştığınızı hayal edin. Modlar bu hayalleri gerçeğe dönüştürüyor ve oyuncuların oyun deneyimlerini en çılgın hayal güçlerine göre uyarlamalarına olanak tanıyor. Modların etkisi yalnızca kozmetik değişikliklerin çok ötesine uzanıyor. Oyun mekaniklerini temelden değiştirebilir, yeni hikayeler tanıtabilir ve hatta tamamen yeni türler ortaya çıkarabilirler. Çok az oyun, The Elder Scrolls V Skyrim kadar modlama topluluğuna kucak açmıştır. Açık dünya RPG'leriyle tanınan Bethesda Game Studios, oyunculara güçlü modlama araçları sağlayarak kullanıcı tarafından oluşturulan içeriklerin önünü açtı. Mod meraklıları için bir merkez olan Nexus Mods web sitesi, Skyrim için 100 milyonları aşan şaşırtıcı sayıda indirmeye sahip. Skyrim'ın engebeli arazilerini nefes kesen ayrıntılarla işleyen grafik geliştirmelerinden yeni dövüş mekanikleri ve görev dizileri sunan oynanış revizyonlarına kadar Skyrim'ın modlama topluluğu hiçbir taşın altına bakmadı. Alaycı bir robot olan bir takipçiye mi ihtiyacınız var? Tamamdır. Ejderhaları Thomas the Tank Engine'le değiştirmek mi istiyorsunuz? Sorun değil. Dünya çapında milyonlarca kişiyi büyüleyen blok yapma fenomeni Minecraft, kalıcı popülaritesinin çoğunu gelişen modlama sahnesine borçlu. Oyunun geliştiricisi Mojang Studios, başlangıçtan itibaren modlamayı benimseyerek oyuncu tabanında bir yaratıcılık ve işbirliği kültürü geliştirdi. Minecraft'ın mod desteği DNA'sına derinlemesine işlemiştir ve yeni başlayan kullanıcıların bile modları zahmetsizce kurmasını ve yönetmesini sağlayan sezgisel bir arayüze sahiptir. Oyunun basit ama çok yönlü mekanikleri, yeni bloklar ve öğeler sunanlardan oyunun temel sistemlerini elden geçirenlere kadar şaşırtıcı bir mod dizisi ortaya çıkardı. İster geniş otomatik fabrikalar kurmayı, özel olarak tasarlanmış zindanlarda destansı görevlere atılmayı veya hatta uzayın uçsuz bucaksızlığını keşfetmeyi hayal edin. Keşfedilmeyi bekleyen bir Minecraft modu var.